Evet sevgili dostlar, yine Kastamonu iline bağlı Küre Dağları Horma Kanyonu'na geldik. Horma Kanyonu'na geldiği zaman bizi çok güzel bir geniş alan otopark karşıladı. Aracı buraya çektik. Daha sonra kamelyalar, piknik alanları, köprüden karşıya geçerek giriş yapacağız. Kış sezonu olmasına rağmen yine bayağı araçlar var. Mescidimiz burada. Evet, şimdi girişe doğru yaklaşıyoruz. Girişe kadar videoyu çekmeye çalışacağım. Ondan sonra tekrar girişten sonra bir başka videoyla devam edeceğim. Evet. İşte Horma Kanyonu. Daha önce yine Valla Kanyonu gezmiştik. Bakkalımız, restoranımız. Kış sezonu olduğu için çok faal değil herhalde. Karşı tarafta yine restoran. Evet. Buradan yine kamelyalar, dinlenme alanları, ne varsa bir kafeterya. Biraz seri çekiyorum ama güzel bir yere geliyoruz herhalde. Evet. İşte Horma Kanyonu'nun giriş yeri bize yine burada biraz satış noktası karşıladı.